Selam herkese, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün İzmir'e gidiyorum ve bunu vloglamak istedim. Şu an AŞTİ'deyim. Yemek yiyeceğim. Sonra otobüsüm var. üçte ona bineceğim. Video açmak istedim. Bayağıdır video çekmiyordum. Vlog zaten iki kere falan çektim galiba. Bence güzel olacak. Neler yapacağım ona da bakarız. Pazar günü döneceğim. Dört gün kalmış olacağım. Böyle konuşuruz. Daha sonrasında sadece bir vlog girişi yapmak istedim. Ayşe'deyim şu an. Otobüse bineceğim. Öpüyorum çok. Görüşürüz. Bindim, daha var. yirmi dakika falan var. Gideceğiz bakalım. Gündüz yolculuğu yapacağım bugün. Saat sekiz falan. Şu an Afyon'dayız. Yemek yiyeceğim. Çünkü çok acıktım. on bir, on bir buçuk arası da İzmir'de olacağız. Öyle şimdilik. Görüşmek üzere. Evet, geldim an itibariyle. Bir on beş yirmi dakika önce Hasan beni aldı. Sağ olsun eve gidiyoruz. Çünkü saat bayağı geç.
Sağ olsun. <laughs> Öyle çok resmi oldu.
<laughs> Saat yirmi üç kırk üç. Eve gidiyoruz. Yarın artık bir şeyler yaparız. Hiç uyumadım. Sıfır uyku. Normalde hep uyurdum. Bu geçen de kime övündüm yani uyuyorum yolculuklarda falan diye. Nazar değdi herhalde, ben anlamadım. Çünkü hani gerçekten bir uyurdum, gözümü İzmir'de açardım yani. Bu sefer öyle olmadı. Gündüz yolculuğu olduğu için de olabilir. Bir de sekiz buçuk saat sürdü. Ya inanılmaz fazla sürdü.
Ne olmuş lan buna?
Şimdilik görüşürüz. Yarın güzel bir gün olur umarım. Bugün yeni bir gün. Şimdi makyaj yapacağım. Sonra da dışarı çıkacağız. Makyajımı göstermeyeceğim çünkü iki, iki tane galiba video çektim. Aynı makyajı yapıyorum. Ekstra yeni kullandığım ürünleri gösterebilirim. Hatta bir tane ürün galiba. İlk önce güneş kremimi sürüyorum. La Roche-Posay'in elli plus bir güneş kremi. Kapatıcıya geçiyoruz. Bu kapatıcıyı da ben yeni kullanmaya başladım. Bana da kuzenim verdi. Bu Rival Love Me'nin concealer'ı. Benimki sıfır bir rengi. sıfır bir oluyor mu demeyin. Oluyor gerçekten. Tamam. Şimdi bunu parmaklarımla dağıtacağım. Yeni yöntemim bu. Fırça kullanmıyorum çünkü fırça izi oluyor. Sünger de kullanmıyorum çünkü hijyenik bulmuyorum açıkçası. Ondan parmaklarımla şöyle iyice pıt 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 dağıtıyorum. Dağıttım. Bu concealer'da en sevdiğim özellik waterproof olması. Çünkü benim gözüm inanılmaz akıyor. Bu yüzden de waterproof olması benim için çok önemli ve ilk defa ben waterproof bir concealer gördüm. Gerçekten akma bozulma diğer concealer'lar kadar yapmıyor gözleriniz aktığında. Şimdi bir de şunu göstermek istiyorum. Bu ben Huda Beauty'ninkini kullanıyordum zaten. Geçen videodan da eğer izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bunu ben puff bir böyle süngerle kullanıyordum. Artık yeni keşfim şöyle bir fırça. Bu Nascita'nın fırçası. iki yüz elli altı fırçası. Bunu uyguluyorum. Ve asla çizgi çizgi yapmıyor. Cake'i durmuyor.
Sanki gerçek gözaltınızmış gibi duruyor. Uyguladım. Onun dışındaki adımlar aynı. Makyajımı tamamladım. Şimdi sadece ruj süreceğim. Rujda da size bir tane dudak kalemi göstermek istiyorum. Bunu zaten herkes biliyor. Dudakta duruşunu göstermek istiyorum. Çünkü ben bunu kullanmamıştım önceki videolarımda. Bu M A C'in Bold Bear dudak kalemi. Şöyle sürdüm. Şimdi M A C e, Prep and Prime dudak bazı var bende. Ben set halinde almıştım. Yani bunu gidip tek başıma almadım. Bayağı oldu zaten, set satılıyordu. Bu çizgilerinizi blurluyor. Eğer dudaklarınız çok çatlaksa, ruj sürmeniz gerekiyorsa ve peeling yapmaya vaktiniz yoksa bunu bir değerlendirebilirsiniz. Hug Me'yi süreyim. Çünkü daha Velvet daha gece ruju gibi geliyor bana. Yani çok sürdüğünüzde. Rengi açık geldi. Bir de üstünden Velvet ile de geçeceğim. O kadar laf ettikten <laughs> sonra. Makyajım bu şekilde oldu. Şimdi üstümü değiştireceğim. Sonra da çıkacağız. Saçıma bir şey yapmayacağım. Bir tane şalvar giydim. Bir de şöyle çizgili üst giydim. Çizgili üstler daha geniş gösteriyor galiba ama yani bence hoş da duruyor. Estetik duruyor. <laughs> Ondan giydim. Parfüm sıkacağım. Böyle bir şey almıştım marketten. İçine parfümümü doldurdum. Victoria's Secret'ın Bare Vanilyası var içinde. Günlük yani bazen parfüm sıkıyorum, bazen böyle sıkıyorum. Parfümleri böyle buna doldurmak istemiyorum. Ondan vücut spreyi de çok büyük olduğu için buna dolduruyorum. Ve vücut spreyi sıktım bugün. Hazırız. Çıkabiliriz yavaştan. Nereye gideceğiz bugün? Araba kullanmak istiyorum biraz. Çünkü Ankara'da benim arabam yok. Ve unuttum sayılır. Biraz araba alıştırması yaparız Hasan'la birlikte. Sonrasında neler yaparız bilmiyorum. Onları çekeceğim zaten. <laughs> Hasan biraz ge- gecikecekmiş her zamanki gibi. O yüzden de bilgisayardan edit yapmaya çalışacağım şurada. İlk defa bilgisayardan yapacağım. Buradan deneyeceğim yani bir şekilde. Bu şu ana kadar çektiklerimi editlemeye çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Normalde telefondan edit yapmıştım diğer videolarda. Ama işte ekstra bir uygulama falan gerekiyor. Burada gerekmiyor sanırım yani anladığım kadarıyla. Direkt işte iMovie'den yapabiliyormuşum. Bakacağım yani. Umarım yapabilirim. <laughs> Evet, araba kullanıyorum. Uzun zamandan sonra ilk defa. Ama ehliyetim var yani, merak etmeyin, değil mi?
Evet.
Şerit kaçırma olabiliyor. İzmir'in yollarını da gösterir misin? En sevdiğim yere geldik. Ya dik gösterme, yan göster.
Bir sürü kişi beni solladı. Korna da yedim. Ama ne yapabilirim? Ehliyet vermişler <laughs> sonuçta.
Burada arabalık bir şey değil yani.
İncir altına geldik. Da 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 da. Özlek falan. Biz burayı çok seviyoruz. Çünkü çok kez biliyor da çok geliyorlar mı bilmiyorum.
Uzak çünkü biraz. En dipte kalıyor.
Aynen uzak, bir de toplu taşımayla gelmek biraz zor. Öyle olunca çok insan gelmiyor. Ama biz burayı seviyoruz. Ve buraya geldik. Biraz otururuz. Sonra neler yaparız bilmiyorum. Ben ben sürdüm arabayı.
Evet, Melis'in kullandığı arabayla.
Düzgün çektim mi videoyu?
<laughs> Yani biraz normal çektim işte.
Tamam neyse onu koyarım. Ya Hasan çok sinirlendi bana ya.
Ee, şimdi dediklerimi yapmıyor.
Ama bilerek değil yani. Bilerek değil. Bir de bak bana öyle sinirlenme. Benim şey e, direksiyon hocam hiç bana sinirlenmemişti.
Şimdi sen parayla aldırıyorsun. Sana sinirlenemez. Bilet almadım ya. Dönelim.
Dönelim. <laughs>
Sen de üşürsün zaten.
İstinye'ye gidiyoruz. Acıktım ben. Sen acıktın mı?
Çok değil.
Yemeyecek misin?
Gaza niye basıyorsun?
Yanlışlıkla bastım. Zara'ya geldik. Sıra bekliyoruz. Bayağı kalabalık bugün. Şort bakacağım. Çünkü benim şortlarım bir tık kısa olduğu için. Zara'ya girdik. O gösterdiğim şortu aldım. Dolanıyoruz. Hmm. Şimdi ne yapacağız? Eve gideriz. Çünkü babam Ankara'ya gidecek bugün. Ona vakit geçiririm. Evde yemek yiyeceğiz yani. Evdeyiz. Ben videoyu editledim. Işık çok garip üst yapıyor. Neyse. Hasan'a da o çektiklerimizi izletiyorum. Bilgisayardan editledim bu arada. Öğrendim bakın.
Dudak bazı var bende. Ben size
Şöyle editleniyor. YouTube'dan video izledim. Hemen kaptım işi. Beğendin mi? <gasps> Seçilebiliyor muymuş? Yorumlarını söyle. Nasıl editlemiş miyim güzel?
Tebrik ederim, bayağı iyi.
Gerçekten mi? İzle, daha var. Biraz daha. yedi dakikalık videonun editlemesi bir saat falan sürüyor. Belki de daha fazla. Kıymetimi bilin gerçekten. <laughs> Selam, nasılsınız? Ben böyle bir outfit yaptım. Bugün yeni bir gün. <laughs> Şöyle ki ben sabah kuaföre gittim. Fön çektirmek için, fakat ve şöyle bir dakika çıkayım size de anlatayım. Kız buralarıma biryantin sürdü. Bu yüzden de saçlarım çok, yani sanki on gün önce duş almışım gibi gözüküyordu. Bu yüzden gittim. Saçımın önlerini falan yıkadım. İşte fön çektim kendime. Boşu boşuna kuaföre gitmiş gibi oldum. Neyse, şimdi de işte böyle makyajımı falan yaptım. Dışarı çıkıyoruz. Nereye gideceğiz hiçbir fikrim yok. Onu da gidince görürüz.
Yemek yiyeceğiz. Odi diye bir uygulama var. Askıda yemek uygulaması ve öğrencilere askıda yemek imkanı sağlıyor. Onu merak ediyordum. Onu deneyelim dedik. dokuz Eylül'ün orada bir tane kebapçı varmış. Oradan aldım ben kendi hakkımı. Böyle. Şimdi onu deneyeceğiz. Yani ücret ödemeden alabiliyorsunuz kodla birlikte. Biz de kodla birlikte aldık. Güzel oldu hani bizim açımızdan. Zaten hani öğrenciyiz hepimiz ve benim haftada bir sanırım Hasan özel okulda olduğu için ayda bir hakkı var. Ona da hak tanımlanmadı. Bana tanımlanmıştı. Ondan ben işte kendi hakkımı aldım. Şimdi Hasan bir şeyler daha yaptırıyor. Hani doyalım falan diye. Eğer yardım etmek isteyenler varsa ve nereye yardım edebileceklerini bilemiyorlarsa bu şekilde yardımlar yapılabilir. Çünkü hani bir öğrenciyi doyurmuş oluyorsunuz. Gayet güzel, tatlı bir düşünce bence. Sen de göster. Beğendin mi?
Yes.
Hasan'la bugün meç giyindik. Bakın benim de altımdan yeşil pantolon, keten. Videoya çok malzeme çıkmadı. Çünkü çok bir şey yapmadık bu sefer gelişimde. Çünkü biz her şeyi yaptığımız için artık doyduk yani, değil mi?
Çünkü yani tam öyle değil ama heyecan kalmadı, öyleyim.
İsteğimiz yok gezelim görelim falan diye. Mesela bir önceki gelişimde Alaçatı'ya gittik. Konser, Blok üç konserine gittik falan. Aslında onları da daha çeksem güzel olurmuş. Şimdi daha böyle keyif gezmesi.
Aynen.
Aynen oturalım, yemeğimizi yiyelim, sohbetimizi edelim falan. Evet.
Evet.
Bakın.
Meşhur tatlıdan aldık.
Cedric Grolet tatlısı böyle mi okunuyor bilmiyorum.
Meşhur. En meşhuru.
Ay çok güzel kokuyor, taze kokuyor.
Melis. Çok taze kokuyor. Öyle çok tutma, olur mu?
Ee, Velioğlu'ndan aldık. Yine biz bugün bu Buca'dan çıkamadık maalesef.
Oğlum çıktık dışarı altındayız.
<laughs> Ama şu an incir altındayız. <laughs> Onu da gösteririm.
Cidden niye çıkamayalım?
Da göstereyim, bekleyin. Bakın. İncir altındayız. V I P geçelim.
İnanılmaz rüzgar var ama bugün.
Evet. Şimdi ben ısıracağım.
Yağmur yağdı yağacak. Çikolatası dökülebilir bu arada.
Bismillah. Isırıyorum. Ay, çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor.
Düzgün ısır.
O kadar canım çekti ki size anlatamam. Böyle böyle.
Beğenmedim.
Bayağı güzel. Bence bunu tek kişi bitiremez. Bayağı güzel. Taze bir de. Beğenmedin mi? Bol Antep fıstıklı.
Antep orijinal bu arada. Bundan üç yüz lira şu kadar bir şey.
Gösterir misin Hasan? Yarısını yediğimiz için çekemedim.
Melis düşecek, yapma! Ya ne yapıyorsun aşkım? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Düşecek diyorum hala bak böyle ittiriyorsun ya. Görsün diye millet.
Hemen tutuyorsun sandım.
Ya nereden tutayım?
Yemeyecek misin?
Nasıl yemeyecek miyim? Yiyeceğim tabii ki, saçmalama.
Ben de yiyeceğim. Neden bağırdın şu an bana?
Hem salaklıkları niye öyle?
Her yerim battı, şurası battı. İçi şöyle, altında kek var. Şu ortası tam Antep fıstığı, üstü de Antep fıstığı kreması var. İki ayda bir, üç ayda bir yenilenebilir ama bayağı güzel yani ben bayağı beğendim. Antep fıstığı burası devam ediyor. Merak edenler için Velioğlu'ndan aldım. Bu arada yarın e, Hasanların okulunda, Hasan Yaşar'da okuyor. Yaşar'da etkinlik var. Birileri gelecekmiş falan. Ben de gideceğim. Yani yarın oraya gideceğiz. Yine çekerim Yaşar'da. Pazar günü de ne yaparız hiçbir fikrim yok. Pazar günü zaten geceden gideceğim. Pazartesi okulum var. Öyle. Günde şöyle giyindim. Altımda lacivert pantolon var. Bu ceketi tekrar giymek zorundayım çünkü başka bir şey getirmedim. Bugün Yaşar'ın etkinliğine gidiyoruz. Çok kişi katılmayacakmış galiba. <laughs> Neyse. Şuramda sivilce çıktı, gördünüz mü? Çok garip duruyor. Şimdi görüşmek üzere. Evet, biz geldik. Hasan beni aldı.
Okuldayız. Yaşar yine.
Evet, daha kahvaltı bile yapmadık. Çünkü Hasan'ın Hasan'ın hayır Hasan'ın ziyaretçisi.
Çok güneş etki etkinlik etkinliğim. Ziyaretçim. Okul ziyaretçim.
Ziyaretçi mi? <laughs> Ziyaretçi denmez.
Ziyaretçim değil ya. Şey bayağı. Ee, ne onun ismi?
Konu.
Konuğum, konuğum.
<laughs> Konu erken geleceğim demiş.
Yaşar Üniversitesi.
O yüzden apar topar geldik.
Yolda var bir gidişim var.
Öyle.
Aşkım aman.
Bakın işte buramda sivilce çıktı.
Ee, şunları yiyelim mi? Hadi bir an önce kalabalıkta.
Tamam.
Büyük diye küçük diye.
Hı?
Büyük diye küçük diye. Buraya almışlar. Şimdi orası çok boş kalacaklar. Böyle binada.
Az kişi gelmişler çünkü reklamı iyi yapamamışlar. Hasan bana öyle söyledi. Geldik, oturuyoruz. Şimdi Hasan'ın konu konuşma yapacak. Evren Bey. Bakın göstereyim. Geliyor. Bakın şu. <laughs>
Olmaktan heyecan duyuyorum.
Markette olan bir firma değiliz. Direkt ana sanayiye ürün satıyoruz. Yani şuradaki gördüğünüz tüm markalara bir e, ürün üretilmesi ve ürün tedariği.
Genel Müdürü, Akdeniz bölgesinin genel müdürüydü Barış Özcan. Adobe, tasarım, grafik, eğitimler, projeler. Ama benim tek bir artım vardı biliyor musunuz? Ben bilgisayar programcılığı mezunuyum ya. Hem kod yazabiliyorum, hem tasarım yapabiliyorum. Hibrit. Ben hep kendime hibrit bilişim insanı diyorum. Ve ben iki tarafta varım.
Ne oldu?
Neden kızıyorsun?
Evet arkadaşlar, e, Hilltown'a geldik. Bağımsızlığını ilan ediyor sivilcem. Daha çok böyle dudağımı büyüterek ruj sürdüm ki belli olmasın diye ama galiba belli oluyor. <laughs> Ay, ay buranın kalabalıklığını size göstersem var ya, o kadar kalabalık ki bakın. Normalde asla böyle olmuyor.
Yani
Hafta sonu kalabalığa bakın arkadaşlar.
bir saat sonra. Saat üç, tam bir saat sonra burası daha da kalabalık.
Çok kalabalık. Evet. İşte İstinye Hilltown'u seviyoruz. Ha, çıktık işte sektör günlerinden.
<laughs>
He? Neden? Sektör günleri değil mi adı?
Doğru öyle.
Ee, de geldik böyle yemek falan yiyeceğiz. Ne yiyeceğiz hiçbir fikrimiz yok. Böyleyiz. Baba balığa gel. Baba balık mı? <laughs> Orada balık yazıyor diye.
Balıkçı zaten orijinali de.
He?
Baba balıkçı yani. Ferdi Baba.
Balıkçı mı? Can baba.
Yok.
Can Ha, evet.
Ferdi Baba restoran var ya. Onların orada alacak falan. Bu da pizzacısı.
Neyse şey. Aa, gerçekten mi?
Evet. Ben ilk geldiğimde öyle dedim. Yazışı aynı. Hani Ferdi Baba gibi yazıyor. Sonra burada Ferdi Baba yazıyor bir yerde.
Ha. Neyse.
Öyle anladım.
<laughs> Baba Pizza'ya geldik. İşte Hilltown'dayız dediğim gibi. Öyle pizza yiyeceğiz ama yani bir tane söyledik. Çünkü benim canım hamburger çekti. Sonra Cookshop'a falan gidip hamburger de yiyeceğiz.
A V M lezzetleri.
Bakın. Hmm.
Mükemmel bir hava var. Maşallah.
Bak. Hmm. Çok beğendim. Rengi çok güzel değil mi? Ama işte şapka takan bir insan değilim ben. Ondan bilemedim. Bir de şunu çok beğendik. Aşırı bence cool duruyor. Ama büyük geldi Hasan'a. Canın istediyse
Ya. Vlog.
Bostanlı'ya geldik. Ee, Ankara'da deniz görmediğim için Hasan beni sürekli deniz kenarına götürüyor. Ama çok esiyor yani, gideceğiz. Burada oturulmaz.
Yani biraz.
Evet, şimdi biz eve gittik. Şimdi de e, Hasan ablası işte Nilden abla, onlarla İstinye'ye gidiyoruz. Alara var, Hasan'ın yeğeni. Ela. Muhammed. Öyle. Size Hasan'ı da göstereyim. Ah. Bir saniye. Bakın yine aynı yollardayız.
Hasan.
Hadi Uğurcan'a bıraktır, bir saat takıl.
Big Chef'e geldik. Bakın manzaramıza.
Siye Park'a gelmeyenler e, acil gelsinler.
Marka <laughs> dükkan. <laughs> Bakın. Ya ben seviyorum ya. Ben seviyorum. Ama yani lükslük falan değil de böyle ışıklar mışıklar çok hoşuma gidiyor ondan.
Tamam işte o lüks vibe veriyor zaten. Yani o kadar ışık olması zaten lüks oluyor.
Yani hoşuma gidiyor, ne yapayım. Big Chef'e geldik. Ee, oturacağız, bir şeyler atıştırırız. Bugün ekstra bir şey yapar mıyız bilmiyorum. Yarın da ne yapacağız bilmiyorum. Öyle. Bugün de böyleyim. Daha rujumu sürmedim. Sivilcemi patlattım. Neyse. Çıktık. Bugün yeni bir gün. Bugün çekmedim galiba. Neyse. Daha rujumu sürmedim. Ee, buramdaki sivilceyi patlattım.
Bakayım ne oldu ya? Ha. Niye yapıyorsun ki? Niye kurcalıyorsun? Gerek ne alakası var yani?
Çok çirkin oldu çünkü. Ne yapabilirim?
Şu an tehlikeli, mikrop mikrop kapmasın Allah korusun. Gerek yok.
Yine aynı makyajı yaptım. Hep aynı makyajı yapıyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Ders çalışma gibi bir düşüncemiz vardı. İnşallah o düşünceyi bir şekilde gerçekleştirebiliriz.
Nasip.
Evet, şimdi Balçova'ya geldik. İlk önce Bornova'ya falan gittik ama seçilemedi.
Aşkım indir de şu aynaya bak.
Mangala. Ne alaka demeyin yani, biz de bilmiyoruz. Tam düzgün bile kahvaltı yapmadık yani. Bugün ders çalışacaktık ama hava çok güzel. Çok hani canımız istemedi. Ben bu arada bugün gitmeyeceğim. Bilet bulamadım kendime. O yüzden de çift kişilik koltuklarda oturmak istemiyorum. Tek kişilik bulamadım. O yüzden de salı günü gitmeye karar verdim. Çünkü salı günü de okul yok. Bizim masterların E P sınavı olduğu için.
Yes.
Bakın böyle bir yere geldik. Çok güzel değil mi Balçova'da?
Evet. Şöyle geç bir tane.
Biz mi yapacakmışız mangalı?
Yok yok onlar pişirecek.
Ha, tamam. Onlar pişirecekmiş. Böyle çok güzel değil mi? <laughs>
Evet.
Uzun zamandır gelmemiştim böyle mangala falan.
Sen mi ben mi?
Öyle ters ışık, ondan biraz çirkin çıkıyoruz.
Şimdi havalar soğuk hep.
Işık da nereden anlamadım ki nereden geliyor.
Burada burada.
Evet, göl şey. Şunlar bizi koruyor. Neyse. Güzel bahçe. Değil mi?
Neresi?
Burası.
Sahildir aşkım, ne güzel bahçesi.
Ha, pardon pardon. <laughs> Pardon.
Sen gelmiyor muydun hep küçükken babanla?
Evet, hatırladım. Şurayı çok kestiremedim. Neyse. Sahil evlerine geldik. Bakın. Ee, yemek yedik. Şimdi sahil evlerinde öyle yürüyoruz. Yine denize getirdi Hasan beni. <laughs> Öyle. Bakın tam bat, güneşin batış zamanı. Ve çok güzel burası.
Kar karşısı Bostan. Tam karşısı.
Evet, dün oradaydık. Şurası neresi?
Bostanlı.
Şurası, ilerisi.
Karşıyaka, Alsancak.
Ha, ilerisi neresi?
İnciraltı, İnciraltı'dan aşağı ilerisi Urla, Güzelbahçe, Urla, Çeşme.
Şurası. İlerisi. Evet. <laughs> Deniz seviyoruz.
Living for the thrill again, loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what.
Bugün böyle bir kombin yaptım. Bilgisayarımı aldım. Ders çalışma umuduyla dışarı çıktım. Hasan gelecek şimdi. Umarım ders çalışabileceğiz. Benim perşembe günü, Hasan'ın da cuma günü sınavı var. Geldi. Vlogun üçte birinde, üçte ikisinde yemek yiyoruz ve yine yemek <laughs> yiyoruz. Çok iyi. Kafeye geldik. Şöyle ders çalışıyoruz. Benim kırk yedi dakika olmuş. Hasan araba bakıyor. Sahibinden de çalışmıyor. otuz sekiz dakika olmuş onun da. Ben writing yazıyorum. Pazartesi günü writing sınavım var. Perşembe günü listening note taking var. Ondan ona çalışmayacağım. Yani çalışacak bir şey yok çünkü. Şöyle Dubai çikolatalı tea aldık. Sürekli Antep fıstıklı bir şeyler yiyoruz.
Hi guys.
Beğendin mi sen bunu?
Çok değil.
Bugün beş Mayıs Hıdırellez şenliklerine geldik.
Baban sıkıştı ya valla elim ayağım dolaştı. Ne diyeceğim ne stop diye.
Bu da kuzenlerim. Diyor ki Yeşim ablası bankacı. Savcının eşi.
Lorca çalmadı diye başına gelmek kalmadı. Şeyin.
Eşref ya. Baba neredesin?
Evet, şimdi eve geldik. Buraya dileklerimi yazdım. Bugün beş Mayıs olduğu için. Gül ağacı falan bulamayacağım. Bu yüzden de suya atmam gerekiyor galiba, öyle bir şey diyorlardı. Bakacağım yani, belki yarın denize atarım. <laughs> Şimdi bir yandan da videoları editliyorum. Editlemeyi bitirdim sayılır. Yarın geceden gideceğim Ankara'ya. Yarın büyük ihtimalle hani çok çekecek bir şey yapmam. Bu yüzden de videoyu şu an kapatmak istedim. Beni izlediğiniz için ve bu beş günde altı günde benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir yandan da Uzak Şehir izliyorum. <laughs> Siz de izliyor musunuz? Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım sıkılmamışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz ve daha çok bu tarz videolar çekebilirim. Hepinizi çok öpüyorum. Abone olmadıysanız da abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.